Yatırım yüz bir YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni bir videodan. E, bu videoda yine e, güzel bir şirket konseptinden, yine örnek on tane şirketten bahsedeceğim. E, videoyu başından sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi istiyorum. E, her videoda olduğu gibi videonun en başında eğitsel olarak belli tanımları yapmaya çalışıyorum. Çerçeveyi oluşturmaya çalışıyorum. Özellikle aramızda yeni olanlar, Yatırım yüz biri tanımayanlar için. E, dün Instagram'da da paylaştım. Ara sıra böyle kazandığımız hisselerden paylaşımlar yapıyoruz. E, bizim buradaki amacımız, mentalitemiz, e, ne kadar daha fazla öğrenirsek bu piyasalarda bu kadar daha fazla kazanırız. E, çoğunlukla hisse yatırımı Türkiye'de bilinmediği için de e, bu tarz içerikler üretmeye çalışıyorum size. Ama e, ana amacı ben kısa yoldan para kazanayım e, ya da ana amaç gerçekten e, yani sadece paraya odaklanmak, burada anlattıklarımızı öğrenmek olmazsa büyük ihtimal kaybedenler olacaksınız. Ben son zamanlarda şunu görüyorum. Kazananların çoğu gerçekten ilk olarak öğrenmeyi hedefleyenler. Dolayısıyla bizim e, her yerde üstüne basa basa söylediğimiz bir şey var. Finansal okuryazarlığı hedefliyoruz. İnsanların kendileri karar vererek e, bilinçli biçimde yatırım yapmasını sağlamak istiyoruz. Dolayısıyla tüm amacımız bu. Bir kez daha videonun en başında belirtmek isterim. Şimdi hemen kısa bu, bu girişten sonra Ee, önemli bir konseptten bahsedeceğim. Sizlere geçtiğimiz günlerde e, hatırlarsanız büyüme hisselerinden bahsettim. BIST'in hızlı büyüyen bebek şirketlerinden bahsettim. Örnek olarak bahsettim. E, bu seriye de devam edeceğiz. Ben çok fazla bebek şirket anlattım, tespit etmeye çalıştım. Bunlardan gerçekten birkaç tanesini doğru bulmanız, portföylere yet, e, yet koymanız yetiyor portföyün büyümesi için. Ama şunu lütfen unutmayın. Birçok şirket var. Yani şirketlerin kategorisi var ve yatırımın da kategorisi var. Bunların hepsini YouTube'da çok fazla anlattım. Geçmiş videolarda anlattım. Birkaçını yukarıya böyle link koyacağım. Onları da izleyin ama vakit buldukça geçmiş videoları izleyin. Bunlar sizin özellikle doğru portföy oluşturmanız için. Yani tek bir videoyu izleyip Aa, ben bu dört beş hisseyi sevdim, bunları değerlendireceğim demeyin. Çünkü sizin için uygun olmayabilir. Videonun en başında bir uyarı geçiyoruz. Bu videonun içinde de sözlü olarak uyarıyorum. Şimdi bugün odaklanacağımız şey değer yatırımı. Value stocks dediğimiz şey İngilizce'de birçok ünlü yatırımcının, hatta Warren Buffett'ın bile kitaplarında bahsettiği değer yatırımı. Belki duyarsınız çok fazla değer yatırımı. Biraz bundan bahsedeceğiz. Değer yatırımı ya da değer hisseleri. Borsa İstanbul'da beş yüz tane hisse var. Amerika'da var on bin tane hisse. Her şirketin kategorisi farklıdır bizim gözümüzde. Doğru yatırımcılığın sırrı sizin için uygun olan portföy oluşturmaktır. Ben örnek olarak geçtiğimiz videolarda temettü hisseleri, büyüme hisseleri, böyle blue chip kategorilerinden bahsetmiştim.
Bu kategorileri böyle beş altı seviyeye çıkartabiliriz. Ee, önemli olan sizin için uygun olanı bulmanız, doğru olanı bulmanız. Sadece temettü olabilir, sadece büyüme hissesi olabilir, sadece blue chip olabilir, sadece growth olabilir, sadece value olabilir ya da bunların karması olabilir. Buna karar verecek olan sizsiniz. E, o yüzden her videoyu izlemeniz, biraz piyasayı tanımanız, şirketleri tanımanız, sonra karar vermeniz çok daha önemlidir. Şimdi değer yatırımı dediğimiz şey, value stock dediğimiz şeye bakarken ben bu arada baştan söyleyeyim. Bence Borsa İstanbul'u uzun vadeli yatırımı hedefleyen, e, böyle çok fazla risk almak istemeyen kişiler için en uygun bence hisse grubu, şirket grubu arkadaşlar değer yatırımıdır. Değer yatırımındaki ana amaç burada e, hani bunlar gerçekten literatüre artık yerleşmiş, yani yetmiş seksen senedir finans ve yatırım piyasalarında kullanılan tanımlardır. E, ben bunları çoğunlukla böyle çevirerek anlatmaya çalışıyorum. Şimdi değer yatırım dediğimiz şeyde birincisi arkadaşlar bir şirketin finansal verileri, yani fundamental dediğimiz şey çok önemli. Burada örneklerden bahsedeceğim. İkincisi hani şirket istikrarlı bir şirket olmalı. Bildiğimiz bir şirkettir genellikle. Ee, ürünlerini biliriz, nereye ne sattığını biliriz. Dolayısıyla bilin, bilinen bir şirkettir. İkincisi biz bu e, değer şirketlerinde genellikle ucuzluğa bakarız. Çünkü ucuzlukla değeri kıyaslarız. Yani iki şeyi kıyaslarız gibi düşünün. Bir tanesi ucuzluk. Burada e, fiyat kazanç oranı olabilir, F K e, şey e, piyasa değeri, defter değeri olabilir, firma değeri, FAVÖK oranı olabilir. Şirketler zaman zaman ucuzlarlar ama bu şirketlerin piyasadaki değeri ucuzlar. İçsel değeri dediğimiz şey ucuzlamaz. Onlar baki kalır çünkü onlar büyür ve piyasa bunları görmez. Gerçek bir değer yatırımcısının, yani Warren Buffett gibi, işte Benjamin Graham gibi, Peter Lynch gibi ya da işte birçok böyle örnek verebiliriz. Onların ana odaklandığı şey bu farktır arkadaşlar. Bu farkta şunu görürsünüz. Ya bu şirket aslında çok iyi bir şirket ama fiyatı ucuz piyasada. Bu işte size inanılmaz fırsatlar verir. Çünkü dünya üzerinde bakın en iyi şirket olursa olsun, hangi şirket olursa olsun hiçbir zaman fiyatı sürekli yukarı gitmez. İlla ki bir yıl, iki yıl yani yükselir, daha sonra bir yıl düşer. Dolayısıyla değer yatırımcısının ana odağı düşen zamanlarda, fiyatın düştüğü zamanlarda o şirketin ortağı olmaktır. Üçüncü şey, özellikle e, büyüme hisseleri aslında daha fazladır. Yani büyü-, daha fazla risklidir büyüme hisseleri. Çok hızlı yukarı hareketler yapar ve yukarı hareketler hızlı olduğunda aşağı hareketler de hızlı olur. Ekonomi büyüdüğünde, para girişi olduğunda borsaya hızlı büyürler ama para çıkışı olduğunda borsadan hızlı düşerler. Ya da büyüme hisseleri arkadaşlar, hızlı büyüyen şirketler, bebek şirketler Dış bir finansmana ihtiyaç duyarlar. Genellikle yatırım yaparken gidip öz sermayeleri daha birikmediği için, yani cebinde kaynak olmadığı için giderler bankadan para alırlar, bir şekilde para bulmaya çalışırlar yatırımlarını fonlamak için. Mesela değer yatırımındaki birçok şirket, burada örneklerini göreceğiniz, aslında onların paraya ihtiyacı yok. Yani onlar öz sermayesi çok zengin şirketler, parası var ama tabii ki yatırımlarını mantıken bilanço anlamında, vergisel anlamda borçlanarak yaparlar. Ama yani mesela şu an faizlerin arttığı bir dönemde dış finansmana ihtiyaç duymadıkları için böyle dönemlerde büyüme hisseleri çakılırken bu değer hisselerine bir şey olmaz. Bakın iki senedir Amerika'da teknoloji hisseleri dağıldı. iki sene boyunca aynı yerine geldi birçoğu. O teknoloji hisselerinin düşüşünün başladığı iki bin yirmi bir Aralık ayında faiz artışlarının konuşulduğu zamandı. Bir yıl boyunca, bir buçuk yıl boyunca F E D'de faizler arttı. Bütün teknoloji hisseleri e, dibine gördü. Daha sonra ne zaman faiz düşüşleri piyasada konuşulmaya başlandı ya da enflasyondaki işte düşüş, faiz düşüşlerini getireceği konuşuldu. O zaman hisseler yukarı çıktı. Bunları unutmayın. Dolayısıyla bunlar önemli. E, Blue chip kategorisiyle genellikle karıştırılıyor ama çok da benzer olduğunu söyleyebilirim. Yani blue chip aslında değer yatırımının e, bir iç içe girmiş halidir. Blue chip yatırım yüz bir yazdığınızda böyle dört beş farklı bölüm var. Orada da size bu şirketlerin bir kısmını anlatmıştım. Ama değer yatırımda bakmanız gereken şey bu şirketlerin ucuzluğu. Dolayısıyla biz F K'yı büyüme hisselerinde piyasa değerini, firma değeri FAVÖK oranını büyüme hisselerinde çok kullanmayız. Ee, ama değer yatırımda arkadaşlar çok fazla bunları kullanırız. Şimdi hemen aynı mantıkta yaklaşıyoruz. Değer yatırımındaki çoğu hissede arkadaşlar bist yüz endeksi içerisinde çoğunlukla olur. bist yüz dışındaki şirket endekslere çok fazla bakmayın. Çünkü büyümüş şirketlerdir. E, bu arada bazen şey oluyor ya hocam bunlar büyümüş kazandırmaz. Arkadaşlar öyle demeyin. Bakın Türk Hava Yolları'nın son e, iki yılına, e, büyük şirketlere, Tüpraş'a bakın. E, büyüme şirketleri de yani e, büyüme şirketleri dışında değer yatırımı uygun şirketler de borsada kazandırıyor. Böyle kazandırmıyor gibi e, bakmayın. E, geçmişine bakmanız yeterli. Hemen e, buradan tablomuza bakıyoruz. Neleri kurduk? Net kar şart marjı. Bu ne demek? Daha önce açıklamıştık ama tekrar açıklayalım. İlk defa videoları izleyenler için. İstikrarlı kar marjı üreten şirket. Bizim için değer yatırımda en önemli şey şirketin istikrarlı olmasıdır. Bunu bu şekilde ölçebiliriz. İkincisi firma değeri ve FAVÖK oranı e, ve üçüncüsü de fiyat kazanç oranı. Yani ucuzluk arıyoruz. Ee, özellikle değeri, içsel değeri yüksek ama piyasadaki değeri, yani herkesin takip ettiği piyasa değeri ucuz kalmış. Ve son olarak da e, karlılıklara bakıyoruz. Aktif karlılığa bakıyoruz. Öz sermaye karlılığına bakıyoruz. Bu aktiflerinden ne kadar kar ettiği, alttaki de öz sermayesinden, cebindeki paradan ne kadar kar ettiği. Bunlara bakıyoruz. Bunların enflasyon üzerinde özellikle olması çok çok önemli. Hatırlarsanız öz sermaye karlılığında şunu demiştim. Yani bir şirket kendi öz sermayesini enflasyon üstü kazandırmıyorken yatırımcılarınkini nasıl kazandıracak örneğinden yola çıkmıştım.
Ve bu şekilde bir puanlama yapıyoruz. Şimdi bazı şirketleri bu listeden çıkartıyorum. Mesela bankaları çıkartıyorum, holdingleri çıkartıyorum. Spesifik iş alanına eğilmiş e, şirketleri çıkartıyorum ve bu listeden on tane altını çiziyorum örnek şirketten bahsedeceğim. E, tam oturması için örneğin. Birincisi Tofaş Otomobil. Şimdi Tofaş'ın ne iş yaptığını, ne kadar değer ürettiğini herkes biliyor. Bunlar bu arada ucuzluklarına göre de aslında sektörün ortalamasında ucuz kalmış şirketleri belirlemeye çalışıyoruz. Fiyat kazanç oranı sekiz elli dört, e, firma değeri FAVÖK beş elli sekiz. Baktığımızda istikrarlı bir şirket, değer üretiyor, büyüyor. Siz aman otomotiv piyasası önümüzdeki altı ay kötü, bir yıl kötü diye almazsanız fırsatları kaçırıyor olursunuz. Nasıl Tüpraş'ta, Türk Hava Yolları'nda geçen sene iki sene önce kaçırıldı. Aynı fırsatlar bu şekilde kısa vadeli bak, baktığınızda kaçırıyorsunuz. Çünkü Warren Buffett yıllar boyunca Apple, Coca-Cola hissesini tutup McDonald's hissesini tutan bir yatırımcı. Değer yatırımıyla bilinen şirketlere yatırım yaparak e, parasını katlamış. Dolayısıyla bunu bir kez daha belirtmek istedim. Şimdi üç tane şirket var. E, bunlardan bir tanesi T A V Havalimanları, ikincisi Türk Hava Yolları, üçüncüsü de Tüpraş. Türk Hava Yolları ve Tüpraş özellikle Covid zamanında çok hasar gördüler ama bunu fazlasıyla sonraki dönemlerde telafi ettiler. Hem bilanço anlamında hem de hisse performansı anlamında. Bir tık geride kalan e, T A V Havalimanları oldu. Çünkü onu vuran en önemli sebeplerden bir tanesi İstanbul Havalimanı'nı, e, özellikle İstanbul'un geçişiydi. Biliyorsunuz Atatürk Havalimanı'nda T A V Havalimanları işletmeciliği vardı. Dolayısıyla buradan da büyük bir ciro kaybettiler. Ama yeni yatırımlar yapıyorlar. E, normalde çok istikrarlı e, yoluna devam ediyordu. Son dönemde bu istikrarı biraz kaybetti. Ama e, bence bu sene ve önümüzdeki sene için hem Antalya hem de yurt dışında yaptığı yatırımlarla da potansiyeli var. Kendi C E O'ları geçtiğimiz aylarda bu yatırımların karşılığını iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden itibaren alınacağını paylaşmıştı. Ben de geçmiş videolarda paylaşmıştım. Dolayısıyla değer yatırımına üç tane uygun şirketi peşi peşine anlatmış olayım. Şimdi beşinci şirketimiz Aksa Akrilik. Aksa Akrilik son bir yıldır gerçekten kötü gidiyor. Çünkü endüstri yani e, bu sektörde işler yolunda gitmiyor. Fiyatlamalar yolunda gitmiyor. Kar marjlarını tamamen kaybetmiş durumda. Ha, bu arada enflasyon muhasebesi sebebiyle bilançoların hepsini okumak çok zorlaştı. Şirket gerçekten kar ediyor mu, kar etmiyor mu anlamak çok zorlaştı. Anlatmak daha da zorlaştı. Ama Aksa'yı son bir buçuk yılı böyle geride bırakırsak müthiş istikrarlı bir kar marjı olan, büyüyen, yeni yatırımlar yapan, yatırımcısına temettü veren bir şirket. Dolayısıyla biz ne diyoruz? Yani bir değer yatırımı şirket bir iki sene kötü gitti diye onu o kategoriden çıkartmıyoruz. Dolayısıyla bunun konjüktürel geçiş dönemi olduğunu, yatırımların ve sektörün bazen daralabileceğini ama bu tarz şirketlerin önümüzdeki dönemde sektörün toparlamasıyla toparlanabileceğini düşünüyoruz ki e, baktığınızda özellikle şuradaki zarardan dolayı bunu da göreceksiniz enflasyon muhasebesinde F K'lar böyle enteresan gözükebilir ama bunların gerçek olduğunu e, Yani biraz fiktif bir F K yükselmesi var. Önümüzdeki dönemlerde telafi edecektir. Aslında baktığınızda ucuz kaldı. E, ucuz kalan şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunu diğer çarpanlara da bakarak anlayabiliyorsunuz. Yani sadece F K'ya bu enflasyon muhasebesi döneminde bakmak yanıltabilir. Bir diğer şirket, yani sıralamada aslında puan sıralaması ve net kar marjı sıralamasını çapraz değerlendirdim. Bir sıralamayı yaptım. Bazı şirketleri çıkarttım. Bunları sizlerle paylaşıyorum. BİMAŞ. E, BİM arkadaşlar en defansif şirketlerden bir tanesi. Şuraya baktığınızda satışlar, FAVÖK, net kar şiir gibi sıralı bir e, büyüme görüyorsunuz. İstikrar desen var, e, ucuzluk desen var, defansiflik desen var. E, bunu sağladığı müddetçe e, önemli oranda e, değer yatırımına uygun şirketlerden olacaktır. Değer yatırımı deyince sürekli ofansif büyüyecek gibi düşünmeyin. Sürekli bize değeri verecek. Borsa düştüğünde herkes bütün aracı kurumlarda BİM A Ş yazmaya başlar. Bunu unutmayın. E, geliyoruz Ford Otosan'a. Tofaş için söylediklerimizin aynısı geçerli. E, yatırımcısına senede iki kez temettü veriyor. E, yurt içinde kapasitesini arttırıyor. Yurt dışında kapasitesini yüzde kırk arttıran bir e, örnek. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta paylaştım. Romanya'da fabrika aldılar. Yeni alanlara yatırım yapıyor. E, bir istikrar var ki Koç şirketlerinin çoğunda bu istikrarı görüyoruz. E, dolayısıyla değer yatırımının, Blue Chip'in olmazsa olmazlarından bir tanesi Ford Otosan. Bu kategoride e, bu vaadi sunan ama fiyat olarak, performans olarak yatırımcısı son bir buçuk yıldır üzmüş şirketlerden bir tanesi ama fiyat olarak da ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi Şişecam. Şişecam Amerika'da çok büyük yatırımlar yapıyor. E, dövizin son bir yıldır, bir buçuk yıldır çok artmadığını ya da ihracatçıların beklediği kadar artmadığını bir kez daha belirtmek isterim. Ucuz kalmasındaki en temel sebeplerden bir tanesi bu. Yatırımların geri dönüşü iki bin yirmi dört ikinci üçüncü çeyrekten sonra artması bekleniyor ama döviz önemli bir belirleyici olacaktır Şişecam için ama değer yatırımı deyince ilk akla gelebilecek şirketlerden bir tanesi Şişecam. İş Menkul e, gerçekten son iki yıla bence iki üç yıla damgasını vurmuş şirketlerden bir tanesi. Borsaya olan yatırımcı ilgisinin çok fazla artması, işte birçok sebep sayabiliriz. E, çok fazla halka arz olması zaten inanılmaz bir işlem hacmi ve inanılmaz bir ciro büyümesi doğurdu. E, İş Menkul e, bence temettü portföylerinin olmazsa olmazıydı ama öyle bir performans sergiledi ki yani bir büyüme hissesi gibi büyüdü geçmişine bakarsanız. E, bence çok fazla şeye gerek yok, hani <laughs> anlatmaya gerek yok. Rakamlar ortada, e, bilanço büyümesi ortada, performans büyümesi ortada. E, ben İş Menkul'ü e, teknik yani temel anlamda e, bu kategoride e, olmazsa olmazlardan bir tanesi olarak görüyorum. E, baktığımızda fiyat kazanç oranı, firma değeri FAVÖK oranlarda da büyümesine göre aslında ucuz kalan şirketlerden bir tanesi ve son olarak Enerjisa arkadaşlar. E, Enerjisa da yine kendi sektöründe e, ucuz kalan şirketlerden bir tanesi. Baktığınızda e, aslında regüle olan bir sektör, bir büyüme sektörü değil, hızlı büyüyen bir sektör değil. E, temelinizde kanalımda anlatmıştım ama e, değer yatırımına uygun olabilecek bir şirket. Çünkü bir istikrar vaat ediyor. E, F K anlamında ucuz yerlerde yakalarsanız bir potansiyel vaat ediyor. O yüzden de listenin son sırasında sizlerle Enerjisa'yı paylaşmak istedim. on tane şirket örnek listesi paylaştım. Bu liste artabilir, devam edebilir. Sadece değer yatırımına uygun e, buradaki on hisse var gibi düşünmeyin. E, seriye devam ederiz. Burada önemli olan sizin bu konseptleri anlamanız. Bebek hisseler, blue chipler, temettü hisseleri vesaire. Yani önemli olan size uygun portföyü bulmak, uygun hisseleri bulmak. Ne diyorum? Daha fazlası için arkadaşlar yatırım yüz bir nokta com'a gidebilirsiniz ya da buradaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Yatırımcı olmak adına, bilinçli yatırımcı olmak adına ihtiyacınız olan her şey gerçekten bu kanalda var. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Herkese iyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.